Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Uzun bir zamandır takipçilerimiz bizden bir nesneye ateş açtığımızda farklı özellikler yapılması olan haritanın nasıl yaparız onun videosunu soruyorlar. Sistemi size göstereceğim, icat edeceğim. Mesela normal M4 ile falan sıkıyorsunuz. Böyle 30 merminiz var. Yani burada mesela şarjör yapana kadar ben giderim marketten bir ekmek alıp gelirim meselesi gibi. Ama şurada mesela özel bir buton koyarsak bu sefer artık mermiler hemen hızlıca doluyor ve burada da görüyorsunuz, bak bu şekilde silahın hızlı mermileri oluyor. Bunu nasıl yapabiliriz diye videolar soranlar var. Ama fakat ki arkadaşlar henüz ben bunun videosunu sizlerle paylaşamayacağım. Nedenlerini söyleyeyim sizlere. Yani ekranda da göstereceğim. Bir videonun yapılması, onun editlenmesi, seslerin kırpılması, yani nefes alırken bizim ağzımızdan çıkan seslerin böyle hışıltılı mışıltılı falan çıkmasın diye onları kırpmasından tutun da videonu tekrar tekrar kaliteli bir şekilde ortaya çıkması için saatlerce zaman ayırıyorum ve bunları yapıp sizlere paylaşıyorum. Ama fakat ki kanalıma baktığımda abone olmadan izleyen kişiler var. Yani ben bu içeriği İngilizce, Rusça veya da Arapça yapsaydım ki şu ana kadar benim gösterdiğim yani videoların %65'ini internette hiçbir yerde bulamazsınız. Ben hem o videolar Türkçe hem de Azerbaycan dilinde paylaştım arkadaşlarımız için. Ama fakat ki destek çok az. Yani ben bunu yabancı bir dilde, yabancı bir ülkede yapsaydım şu an benim kanalım 100 bini geçmiştir. Ya kanal neredeyse ikinci yılına geliyor. Yani o kadar da destek yok. Gerçekten söylüyorum. İzleyicilerin yorumlarına bakıyorum. Yani o yorumların karşılığında yüksek bir abone beklerim. Ben sizden 100 binler, 200 binler, 500 binler falan istemerim. Yani benim kanalım yani en kötü vaziyette 8-10 bin abonesi olsa gerisi yine gelir. Bir sıkıntı yok. Yani öyle bir destek görürsem yani sonuçta burada yaptığımız işin bir karşılığını almamız gerekiyor. O yüzden de yüksek bir destek ve aboneci olursa ben sizler için sizin istediğiniz videonu yapacağım. O kadar projeler var ki aklımda henüz PUBG Mobile'da hiçbir tasarımcının keşfetmediği şeyleri sizlere gösterebilirim. Ama fakat ki kimse destek olmuyor, kimse paylaşmıyor. Yani dert bu yani. Yani bundan sonra ne yapalım arkadaşlar? Destek olalım, videolarımızı paylaşalım, daha çok izleyici gelsin, gerçek izleyiciler. Ben ondan sonra sizler için sizin istediğiniz videoyu yapacağım. Araba ezmece isteyenler var. Birçok oyunların yapımı isteyenler var. Mesela çoğu oyunun nasıl yapılır? Formül cihazlar nasıl kullanabiliriz? Şu ekranda gördüğünüz cihazları yani ne Türkiye'de, İngilizce konuşan ülkelerde henüz çözebilen yok arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Ama siz bize destek olursanızsa ben onların videolarını paylaşırım ve bu kanalda gösteririm elimden geldiği kadar. Eğer siz de yani bu videonun beceri özelliği hakkında videosunun gelmesini istiyorsunuzsa bize destek olarak ve videolarımızı paylaşarak bunu belirtebilirsiniz. Başka da bir şey istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.